Tamam, hadi bakalım.
Herifin pastanede kaydı kuydu yok. Kaçak çalışıyordu belli. Sağ olsun Steffi şimdi onu da araştıracak. Çıkaracak şeceresini. Steffi, ich komme gleich kurz zur Bank. Ben bir bankaya gidip geleceğim. Bir yere ayrılma.
Şu hale bak. Menekşe bize neler etti. Alnımıza kara çaldı.
Süheyla. Ne diye toplandınız böyle karga sürüsü gibi? İşiniz gücünüz yok mu sizin? Hadi gidin kendi kocalarınızla uğraşın. Öyle evi değil burası.
Hadi kardeşim, üzme kendini.
Ağlama komşu. Biz çıkarız, sen kalkma.
Toparlan sen de. Menekşe'ye hiçbir şey olmayacak.
Sen bir şey biliyorsun ana. Vallahi biliyorsun. Allah aşkına söyle.
Allah adı verme.
Allah aşkına dedim bak. Eğer bir şey biliyorsan ne olur bana söyle. Kim bu Halil? Nasıl kalkıştı böyle bir şeye? Ne hallere soktu annesini? Ana, ana nefes aldığını bileyim yeter. Ne olur söyle, gözünü seveyim.
Şşş. Bir şey bildiğim yok benim. Ama iyi olacak. Her şey iyi olacak. Sen içini bozma. Allah yardımcısı olacak benim kızımın.
Su lazım mı abi?
Sağ ol. Ya canım, buralarda bir görevli var mı?
Müdüriyet şurada.
Sağ ol. Merhaba.
Buyurun.
Bir mezar arıyorum ama... Yani çok değişmiş burası, bulamadım.
İsim?
Sema Tuğlu. Ha, pardon, Ateş.
Bir bakalım.
Nasıl bulacağım seni? Pasaport. Pasaportu burada. Gelemeyecek. Hiç gelemeyecek.
Merhumenin nesi oluyorsunuz?
Ha?
Oğlu mu?
Bir yakınıyım.
İşte şurası.
Ha. Sağ ol, sağ olasın.
Allah rahmet eylesin.
Anne. Anne.
Kimsin sen? Kimsin?
Alo beyim, ben İhsan, kabristan bekçisi. Halil burada. Vallahi o. Vallahi ölmemiş, yaşıyor abi. Şimdi kendi mezarının başında duruyor. Tamam tamam. Oldu beyim, peşindeyim. Merak etme sen.
Kaç Halil, kaç. Öldürecekler seni. Al bu pasaportları. Ve unut Halil olduğunu.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Halil beni dinle. Öldürecekler diyorum. Git oğlum git.
Anne. Nasıl bir oyunun içindeyim ben anne?
Kimsin sen? Gidelim buradan Halil hemen.
Gidelim.
İstanbul'a kaçalım. Bizi orada kimse bulamaz. Kayboluruz kalabalıkta.
İstanbul olmaz.
Neden?
İstanbul'da hemen bulurlar. Başka bir yere gitmemiz lazım. İstanbul olmaz.
Yalnız bırakma beni ne olur.
Menekşe. Geleceğim.
Biletleri alayım o zaman ben ha?
Biletleri birlikte alırız. Menekşe. Dikkatli ol. Geleceğim. Bir telefon kartı verir misin?
Buyur abi.
Alo. Telefon kulübesinden birini arıyor.
Alo, Ahmet abi.
Halil. Neredesin sen?
Abi İstanbul'dayım şu anda.
Ne? Delirdin mi sen? Niye geldin oğlum?
Öyle gerekti geldim. Abi. Öldürmüşler beni. Annemi.